Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört T F F ikinci Lig ve T F F üçüncü Lig sezon planlamalarını belirledi. Türkiye Futbol Federasyonu'nun Yönetim Kurulu'nun iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört T F F ikinci Lig ve T F F üçüncü Lig sezon planlamaları şöyle. T F F ikinci Lig yirmi altı ve yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç tarihlerinde oynanacak maçlarla başlayacak ve ligin ilk yarısı yirmi üç ve yirmi dört Aralık tarihlerinde oynanacak olan on dokuzuncu hafta müsabakaları ile sona erecek. Ligin ikinci yarısı on üç ve on dört Ocak tarihlerinde oynanacak. yirminci hafta müsabakalarıyla başlayacak ve normal sezon dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde sona erecek. Ardından playoff müsabakaları oynanacak. T F F ikinci Lig'de yirmi üç ve yirmi dokuzuncu hafta müsabakaları hafta içi oynanacak. T F F üçüncü Lig dokuz ve on Eylül iki bin yirmi üç tarihlerinde oynanacak maçlarla başlayacak ve ligin ilk yarısı on altı ve on yedi Aralık tarihlerinde oynanacak olan on beşinci hafta müsabakaları ile sona erecek. Ligin ikinci yarısı yirmi ve yirmi bir Ocak tarihlerinde oynanacak on altıncı hafta müsabakaları ile başlayacak ve normal sezon yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört tarihinde sona erecek. Ardından playoff müsabakaları oynanacak. Ayrıca otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak olan mahalli idareler genel seçimleri nedeniyle aynı tarihte oynanması gereken T F F ikinci Lig otuz üçüncü hafta müsabakaları ile T F F üçüncü Lig yirmi altıncı hafta müsabakaları üç Nisan tarihinde hafta içi oynanacak.